Başına ne gelirse meraktan gelecek.
Evet. Ay.
<laughs> Evet, sonunda kabul ettin.
Senin neden gelecek acaba? Benimki meraktan da. <laughs> Yarabbim.
Ay öleceğim.
Allah güldüm.
Ay ay.
Kadına meydan oldum.
İşte Safiye bu ne görse biniyor, ne görse yemek istiyor. Yemek görse hemen koşuyor. Yani böyle bir inanılmaz bir şey var.
Ay sana meydan oldu değil mi?
Bu arada demirleri bacağıma yediğim de cabası yani.
Ay ne bileyim ama çok bak bir, bir şey söyleyeceğim, yemin ederim çok üzüldüm. Beni kurtarmadın, orada kaldım.
Aa, aa bak iyilik yapma, iyilikten fazla maraz doğar.
Vietnamlar geldi kurtardı. Ne zaman ne kurt?
Bir dakika, iyilikten maraz doğar atasözü kardeşim.
Ha. Ne yaptın?
Ben hamle yapıp seni alayım dedim. Sen öyle bir kaydın ki demirleri bana verdin.
Seni taşır. Ay!
Şeyin demiri geldi.
Değil mi?
Ay Allah'ım.
<laughs> Beni kurtarın çabuk. Ay yayıldım.
Allah'ım Safiye başımıza gelene bak.
Allah gözün çıkmaz.
Ay, ay Allah'ım öleceğim.
Ay Allah'ım yarabbim yürü.
Ay, ay gülme Allah'ım seni.
Neyse çocuklar gibi eğlendik ya.
Allah'ım. Ay.
Boş ver, yaramaz çocuk.
Ay şu ay Safiye.
Yaram yaramaz çocuk.
Bundan sonra hep biz çıkalım ya. Bu Bülent Ersoy falan aman kardeşim.
Ay elbisem de bir bak.
Ateş, ateş topu ya.
Bir çırp arkamı, bir çırp hele. Bir çırp.
Stres, stres topu ya.
Çırp arkamı bir çırp. Baksana kötü oldu.
Aşkım hemen.
Hah.
Safiye.
Çırp.
Bak Safiyeciğim.
Hı. Saçım başım bozuldu ya.
Bak gidip dedikodu yapma Bülent Ersoy'a mı onsuz çıkalım artık ya.
Karizma gitti. Hiç vallahi o gün sonra.
Ya aa, stres topu ya.
Ay onu.
Abi alıyor topu fuuu bir atıyor. <laughs> O top kime geldiyse oluyor.
Ne topu kız?
Stres topu.
Ne topu dedim?
Bülent Ersoy stres topu. Bak ne yapıyor biliyor musun? Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Alıyor o topu alıyor. Böyle bir fırlatıyor. Ondan sonra puf, üzerinde bir patlıyor.
Kız sen bir şey söyleyeceğim.
Artık sen artık gittin.
Sen bir şey.
Nasıl nereye gidersen git.
Gel şuradan bir meyve alalım yiyelim, hararet bastı. Şekerim düştü. Aa bu ne?
Oo ananas.
Dur dur bu ne? Aa.
Oo.
Aa bu ne?
Paramız var mı yanımızda?
Var tabii var.
Her yerde açım diyor, şunu yiyeceğiz. Sokakta sokak yemekleri yapmayalım, yemeyelim. İşte midemiz bozulabilir. Yok, hiç dinlemiyor.
Tabii dur alacağım.
De ananas.
Bir dakika önce bakalım tadına. Bu bizim.
Artık burada Hintli de yok. Hey Hintli.
Ay bir dakika.
Hintlim.
Bak bu bu nedir bu kabak?
Hi. Sana hi mı? Ben Hindistan'da ne diyordum biliyor musun?
Ya kabak.
Hi Hintlim. Ya.
Hmm. Ay bu çok güzelmiş.
Ya o ne acaba?
Hmm.
Ben ananas alayım. Bunlar temiz ellerle soydular mı acaba?
Hmm.
Aman Allah'ım ben biraz...
Ya ayol bir şey olmaz sende.
Gel.
Zaten gelirken aşı yaptırdık.
Hadi dedik meyve yiyelim. Hadi yiyelim. Zaten hemen kendisi fark etti. Çok güzel kadınlar soymuştu.
Her şeyi yersin. Allah'ım bir elinde o, bir elinde o. Allah'ım yarabbim bu senin merakından yandık biz. Good.
Kız kaşınmaya başladım ben.
Ne?
Aa, evet.
<laughs>
Bir şey mi oldu, ne yaptı bana? Kaşıntı tuttu beni ya. Bir sırtımı kaşımadım. Vallahi gerçekten ya. Bir sırt gerçekten ay.
Kaşırım annem, kaşırım, tamam.
Ay. Kaşı. Ay. Üzüm gibi var bilmem ne. Hepsi vardı. Dünyanın güzel çeşitli meyveleri orada. Bez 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 ver. Peçete. Ama yok istemem onu be.
Oh.
Allah Allah. İstemem peçete peçete.
Allah'ım yarabbim.
Ha.
Aa.
Seni çekecek mi?
Ah.
Ay bir dakika dur.
Gel tuttum tuttum dizimi.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay bu bir...
Ha, anladı nihayet getirdi.
Banu dedim gel şurada küçük tabureler var şu kadar. Onlar kendi boylarına göre ayarlamışlar. Onların boyları tabii küçücük küçücük. O Vietnamlılar. Belleri incecik. Ee, şey gibi garson boy derler çocukların. Onun gibi boyları hepsi. Hadi. Hadi hadi.
Ne hadi hadi.
Bak rahat rahat otur. Baksana yarısı dışarıda kalmış. Sana yetişir mi bu?
Ya sen benim yarısının dışarıda kaldığını nereden gör?
Yarısı dışarıda kalmış.
<laughs> Ya nereden görüyorsun?
Aa, evet.
Şuna kadar göreceksin yani.
Kız bizi taşımaz bu.
Ay. Ya sen kendine bir baksana, taşır mı seni taşımaz mı?
Küçücük taburede ne işimiz var bizim? Biz tabureye otur, oturduk Allah'a emanet tabii ki. Banu maşallah benim iki mislim. Ben de onun yarısı kadar. Ay şu ananasları da yiyelim de bari efendim ya.
Kız Safiye. Bir şey söyleyeyim mi sana, benim Marilyn Monroe. Aşkım. <laughs> Güzel güzel.
Ay sen de bir dur.
Ay, kız.
Ay bir dakika sus manyak.
Ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
Ay inanamıyorum ya. Ya inanamıyorum ya.
Sen var ya.
Ya inanamıyorum ya. Allah'ım ya, nasıl kaldıracağım şimdi?
Allah'ım yarabbim.
Safiye Hanım, yer çekimi Vietnam'ı sizi bir başka seviyor galiba. Her fırsatta yere yapıştınız maşallah.
Üf bu da böyle Allah kahretmesin. Yemez olsaydım şunları be. Allah her yerde düşüyorum ben.
Ay.
Şu küçücük yerde ne işimiz var?
Ay.
Taburede.
Hadi nasıl kaldıracağım şimdi?
Kardeşim kaldır.
Hadi ben seni şimdi nasıl kaldıracağım? Hadi.
Gel çabuk.
Hadi buyurun. Ben seni nasıl kaldıracağım?
Çabuk kaldır. Kalk. Çok pis.
Ben seni nasıl kaldıracağım? Diyorsun ki arkadaşım bana yardım etmiyor. Ben kadın halimle bu cüsseyi...
Hadi.
<laughs>
Allah gözün çıkma. Gülme, dalga geçme gel.
Ben bu cüsseyi nasıl kaldıracağım ya?
Bel fıtığı var bende.
Acı bana.
Tabir hayatım taşımadı bizi. Hop diye kaydık. Onların küçücük tabureleri. Neyin ne gerek sen o tabureye oturuyorsun? Allah'ım bir kaldırmıyorsun.
Ya ben seni nasıl kaldırayım bebeğim yani?
Ya bir yardım et.
Şimdi çok çok zor yani.
Bir bel fıtığım var aşk olsun yani.
Ay. Ay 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 bir dakika.
Ay ay gözü dur.
Ay ay ay.
Dur manyak.
Ay.
Dur.
İtme aşağısı.
Dur.
Yemin ederim. Çubuğa bataklık.
Düşeceğim. Dur aşağı kalkıyor.
Allah kahretsin seni. Bir dakika ya.
Manyak. Ben böyle bir kaydım düştüm mü? Boyu düşüm derken Banu'ya sarıldım. Banu da bir taraftan düştü mü? Dedi kalk. Ben sana dedim işte gülmenin alemi buydu.
Ay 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 ay.
Gül gül sen.
Ay, ay aşağısı bataklık görmüyor musun?
Bak ben seni kaldırıyorum. Ay aşağı.
Allah korusun.
<laughs>
Ya Safiye ya.
Aldık meyvelerimizi yerken oturduk böyle taburalara. Ondan sonra beni düşürdü. Sen dedi bana güldün dedi. Ben şimdi sen düş dedi.
Ya yemin ediyorum. Yani yani bir prensesi ne yaptın ya?
Ay biz, kız sana bir şey söyleyeyim, bizi böyle görseler var ya.
Of. Bak şuradan insan kayar bu bataklığa. Bir gel bir bak bak.
Şş. Bir dakika.
Allah'ım şey çukuru gibi.
Yok bir şey olmaz.
Bataklık.
Bir şey olmaz. Sen bana sen bana güler misin?
Gider Banu Alkan.
İşte bak görüyorsun. Allah razı oldu mu?
Ya sen sen ittin mi yoksa?
Allah. Ben seni iter miyim hayatım?
Sen beni ittin.
Yok itmedim. Hadi sen kalkalım hadi gel.
Ay.
Ay sen bana güler misin işte dedim. Sen de düştün dedim böyle. Türkiye'de kimse görmesin bizi böyle vallahi billahi.
Ah.
Hadi gel yürü.
<laughs> Ay.
Allah kız kaldıramadık kendimizi.
Ay.
Bir dakika bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Bravo ya Safiye, aşağıya bak, Allah korusun, yemin ediyorum oradan çıkaramazsın o bataklıktan beni.
Ay. Kalk çabuk.
Ver elini.
Kalk.
Ay.
La. Anam maşallah bu da içi.
Ay.
Uy. Ay.
Ay.
Ay nasıl kaldırdım ben seni.
Ay.
Yürüyelim artık.
Hadi bir, bir bak biz, ev, biz otelimize evimize gidelim.
Biz var ya.
Aman hanımlar, başınıza daha fazla olay gelmeden artık otelin yolunu tutun. Bu saatten sonra doktor da bulamayız ha.
Ben çok severim pikniği.
Ben de.
Hello.
Hello.
Allah.
Aa!
Baskın basanındır yavrucuğum.
Az e, şekeri olan, çok vitamini olan, saç dökülmelerine karşı.
Adı ne adı?
Adını bilmem.
Madame Sophie.
Elimi kesecek. Ay yavaş.
Madame Sophie.
Ay Bülent Hanımcığım.
Ne yapıyorsun orada?
Pirinç topluyorum.
Aa, yapamayacağım.
İki tekerlekli bisiklete bindi biz tabii tarlada çapa yaparken.
Tutsana kız.
Tuttum, merak etmeyin.
Ulan ben sana...
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.